Şimdi <clears throat> bir diğer başlığımıza geçiyoruz. 5. Bab. Yine İmam Buhari'nin Sahihinin Kitab-ül Mezalim, Zulümler bölümünün 5. babı. Babu Nasril Mazlum. Yine aynı konunun aslında devamı, mazlum kişiye yardım etmek. Burada başka bir hadis-i şerif var. İçerisinde yine zulme uğrayan kişiye yardım etme geçiyor. Hemen bu hadis-i şerifi de okuyayım. Aslında birçok kez duymuş olduğunuz bir hadis ama biraz ayrıntılar içeriyor. İki tane şerhten çalıştım konuyu. Çok güzel, enteresan bilgiler yakaladım. Onları sizinle paylaşayım. Kâlel Buhârî <clears throat> rahimehullahu teala. Haddesena Said bin Rabi' <clears throat> kal haddesena Şube anil Eş'as İbn Süleym kal Semi'tu Muaviye bin Suveydin kal Semi'tu el-Bera ibn Azib radıyallahu anhuma. Bera bin Azib'den geliyor. Sahabimiz Bera. Diyor ki Emerana en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize emretti. Bi seb'in ve nehâne an seb'in. Bize yedi şeyi emretti, yedi şeyi de yasakladı, uzak durmamızı söyledi. Şimdi <clears throat> bu hadis-i şerifte, yani bu bölümde geçen hadiste sadece emrettikleri geçiyor. Sadece emrettikleri geçiyor. Diğer nehyettikleriyle ilgili de ben size inşallah aktaracağım. O hangi bölümde geçiyor? Cenazeleri takip etmeyle alakalı bir bölüm var Sahih'te, Buhari'de. Orada geçiyor. Oradan ben size mealen vereceğim. Şimdi emrettikleri neler? <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize 7 şeyi emretmiş. Okuyorum. <clears throat> Ne bunlar? Bera diyor ki, <clears throat> 1. İyadetül merid. Hastaları ziyaret etmek. Hastayı ziyaret etmek. Ve ittiba'l cenaiz. Cenazeleri takip etmek. Yani cenazeyi takip edip defnine katılmak. Ve teşmitel atis. Hapşıran kişiye Allah sana merhamet etsin anlamında yerhamukallah demek. Yerhamukallah demek. Allah sana merhamet etsin hapşıran kişiye. Ve reddüs selam. <clears throat> Selam verilen selamın karşılığını vermek. Yani esselamu aleyküm veya selamun aleyküm denildiği zaman ve aleykümselam demek. <clears throat> Ve nasral mazlum, mazlum kişiye yardım etmek. İşte bakın bizim konumuzla ilgili olan nokta burası. <clears throat> Ve icabete da'i, <clears throat> Davete icabet etmek, hayırlı bir davete icabet etmek. <clears throat> Bunların hepsini tek tek biraz açıklayayım tabii ki. Konu kolay ama biraz açıklayacağım. <clears throat> Son olarak yedincisi <clears throat> ve ibrarel muksim. Yemin veya verilen sözün yerine getirilmesi. 7 şey. Bakın tekrar edelim. Hastaları ziyaret etmek, hasta ziyareti. Allah'ın Resulü bize emretmiş. Hastayı ziyaret etmek. Cenazenin takip edilmesi, defnine icabet edilmesi. Hapşıran kişiye yerhamukallah dua etmek. Selamın karşılığını vermek. Selam verildiğinde aleykümselam demek. Mazluma yardım etmek. Davete, hayırlı bir davet geldiğinde ona icabet etmek. Efendim ve de bir iş ile ilgili yemin ettiysek veya söz verdiysek bunu yerine getirmek. Şimdi değerli kardeşlerim, dediğim gibi konuyla bağlantımız bizim burada mazluma yardım etmek. Allah'ın Resulü, bakın demek o kadar önemli ki <clears throat> farklı farklı konularla ilgili konuşma yaparken Peygamber Efendimiz veya tavsiyelerde, telkinlerde, emirlerde bulunurken mazluma yardım etmeyi orada da ifade ediyor. Yani farklı zaman dilimlerinde, farklı meclislerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu tekrar ele alıyor. Demek ki gerçekten bizim için önemli bir iş. Şimdi bu sayılan 7 şey, birazdan da isterseniz aslında hadisin bu tarikinde, bu yoluyla gelen hadiste men ettiği veya nehyettiği, yasakladığı 7 şeyi zikretmemiş. Onlar da ben size zikredeyim. Şöyle, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neleri yasaklamış? Gümüş kaplardan yemek yemeyi. Gümüş kaplar. O zaman için zenginlik göstergesiydi bunlar. Biraz böyle şatafat, lüks. Tamam mı? Gümüş. Hala öyle. Gümüşte kolay mı yemek? Herkes yap. Ya iyi bir şey değil demek ki. Tevazu lazım. Bir. İkincisi neymiş? Altın yüzük. Yine aynı şekilde bakın. Altın yüzük. Efendim harir, diba, Kasi, istebrak adı verilen o zamanın kumaşları bunlar ipek içeriyor. İpek mamul bunlar. İpekli kumaşlarla hazırlanan giysilerden Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz nehyetti diyor. Bakın demek ki gümüş kaplar, altın yüzük ve ipekli kıyafetler, kumaşlardan üretilen kıyafetler. Şimdi bunları sevgili kardeşlerim, tabi bu altın yüzükle ipek giymek erkeklere biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesine göre haram, yasak, kadınlar için değil. Şimdi <clears throat> burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakın sosyal yaşamda, toplumsal yaşamda insanların gayet mütevazi bir şekilde, bakın mütevazi ve sade yaşamasını söylüyor. Yani bunun arka planında, satır aralarında bu gizli. Evet, itidal, israftan kaçınacak, itidalli olacak. Erkek adam yani veya <laughs> Müslüman diyelim, israftan kaçınıyor, itidalli yaşıyor, ölçülü. Şimdi yasaklar bunlardı. Emrettiği şeylerin arka planında ise sevgili kardeşlerim beşeri ve içtimai faziletler var. Emrettiği şeyler. Neydi? Hasta ziyareti. Neydi? Selam verildiğinde selamı almak. Neydi? Efendim, cenazenin takip edilmesi, iş ve işlemlerine yardımcı olunması ve cenaze sahiplerinin yanında olmak o gün. Efendim başka neydi? İşte söz verildiğinde sözünü tutmasıydı. Başka neydi? Hayırlı bir davet varsa icabet etmekti. Seni arkadaş bilmiş, dost bilmiş, seninle vakit geçirmek istiyor, sana ikramda bulunmak istiyor. Seni davet etmiş, icabet et. Bunlar bakın güzel şeyler. İçtimai yani sosyal yaşamı güzelleştiren, bir araya getiren güzellikler bunlar. Efendim işte demek ki beşeri ve içtimai yani bireysel ve sevgili kardeşlerim sosyal yani toplum içerisinde yaşarken oluşturulan faziletler, bunlar güzellikler. Bunlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dikkat çekiyor ve bunlar ahlaki güzelliklerdir. Ahlaki faziletlerdir, ahlaki özelliklerdir sevgili kardeşlerim. Ahlakla ilgili insanın şahsiyetini oluşturan ahlaki özellikler bunlar. Evet değerli kardeşlerim, peki <clears throat> tekrar edelim.
Mazluma yardım edilmesi farz-ı kifaye. Ulema diyor ki farz-ı kifayedir. Yani bir grup bunu yapmak zorunda. O esnada orada olanlar mazlumun yanında olacak. Sultana ise, yani devlet yöneticisine ise farz-ı ayındır. Farz-ı ayın. Yani o zaten bunun görevi o. Nizamı, intizamı, zulme engel olması, nizamı koruması onun görevi zaten. Peki hastanın ziyaret edilmesi mer'i bir sünnettir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sıkı bir şekilde uyguladığı sünneti. Resulullah aleyhissalatü vesselam kim olursa olsun hasta olan kişilere, yani kim olursa olsun derken şöyle, yani garip kureba da olsa gider onu ziyaret ederdi yani. Evet. Başka, cenazeyi takip etmek gene farz-ı kifaye. Ulema öyle diyor. Farz-ı kifaye. Zaten bunu ifade etmiştik. Cenaze namazı da farz-ı kifaye. Hapşıran kişiye Allah sana rahmet eylesin. Yani biz Arapçası yerhamukallah. Bunu söylemek, bu da sünnettir. Hatta ulemanın bazısı demiş ki ya bu da farz-ı kifaye kapsamına girebilir demişler. <clears throat> Efendim hatta ve hatta Şafiilerden bazı alimler demişler ki ya bu da vaciptir diyor. Nasıl ki selamı almak, aleyküm selam demek nasıl vacipse, bakın selam vermek sünnet. Ama selama karşılık vermek değerli kardeşlerim vacip. Yani şöyle zorunluluk gerektiriyor. Vacip demek gereklilik anlamına gelir. Yani zorunluluk içerir. Yani biri sizi insan yerine koymuş, selam vermiş. Biri size itibar etmiş, selam vermiş, yüzünü çeviriyor. Ne kadar gayri ahlaki bir durum, değil mi? Çirkin bir şey. Aleyküm selam demek lazım. Evet, iyi demişler. Yani o Şafii'den bazı, Şafii ulemasından bazıları hayır diyor, vaciptir diyor. İyi de demiş. Bence de öyle. Efendim, davete icabet etmek sünnet. <clears throat> Davete birisi geldi, biz davete icabet etmek sünnet ama velime, yani düğün davetiyesi. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim, hepimizin ayağını bağlayacak bu iş. Düğün davetiyesine icabet etmek sevgili kardeşlerim o daha kuvvetli diyor yani. Farz-ı ayın diyor. Aman Allah'ım. Kimisi farz-ı ayın demiş, yani mecbursun gideceksin. Kimisi de farz-ı kifaye demiş. Yani bir grup muhakkak gidecek. Farz yani. Ama farz-ı ayın, farz-ı kifaye diye tartışma var.
Onu da söyleyeyim. Yani şöyle düşünelim. Ya bir Müslüman, yani iki tane Müslüman genç evleniyor. Bunların her birinin bir ailesi var. Bunların en güzel günleri, fıtrattır evlilik en güzel şeydir bir insan için. Yani yaşamındaki en güzel şeylerden birisi. Dolayısıyla onların düğün davetiyesine, düğün davetine gitmek, katılmak, efendim onlarla beraber olmak, onların mutluluklarını paylaşmak önemli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu sünnet olarak görüyor. Ulema oradan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sıkı bir şekilde uyguladığı, yaptığı bir davranış olduğu için oradan farz-ı kifayeyi veya farz-ı ayını çıkartıyorlar. Ama burada bir şart düşelim. <clears throat> Bizim örfümüze, İslam'la beraber yoğrulmuş olan örfümüze uygun velime diyor bakın burada. Düğün veya merasimleri için söylüyorum. Bakın İslam'la yoğrulmuş, geleneğimizde şekillenmiş o tatlı, çirkin unsurlar olmayan düğün merasimleri için bunlar söz konusu. Evet. <clears throat> Peki yeminin veya verilen sözün yerine getirilmesi ise son maddeydi bu da. Bu da değerli kardeşlerim çok sağlam bir şekilde yerine getirilmesi gereken bir husus. Yani söz vermişsen yapacaksın. Ama burada da şöyle bir şart var. Ulema diyor ki eğer diyor mübah bir konuda, yani normal bir konu ise, yani içinde caiz olmayan veya İslam'a aykırı bir hususta bir şey söylemişse, yemin etmişse o değil. Yapılabilecek bir şeyse, yerine getirilebilecek bir şeyse ve bu konuda kişi kendisini bağlamışsa, yemin ederek bağlamışsa onu yerine getirmesi lazım. Değilse yapmayacak zaten. Evet, kişiyi çok zorlayacak bir durumsa efendim veya caiz olmayan şeylerse, İslam'ın dışındaki bir takım ölçülerle alakalı veya şeylerle alakalı ise ondan uzak durması lazım. Son olarak bu bapta <clears throat> şu hadisimiz de var. Bunu da zikredeyim. Konuyu toparlamaya çalışayım inşallah. Galel Buhârî rahimehullahu teala, aktaracağım hadis gene meşhur hadislerden bir tanesi. Müslümanın kardeşine yardım etmesiyle alakalı yine bir delil burada. Yani bir hadis-i şerif zikretmiş. Biz de usule uygun bir şekilde İmam Buhârî zikredince biz de onu zikredelim. Galel Buhârî rahimehullah, haddesena Muhammed bin el-Ala Kal haddetena Ebu Usame an Burayd an Ebi Burdete an Ebi Musa radıyallahu teala anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlar. El mu'minu lil mu'min kel bünyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin, <clears throat> mümin için bir binanın tuğlaları gibidir. Yani müminler aslında tam böyle güzel tercümesi şöyle, mealen aktarayım. Müminler bir binanın tuğlaları gibidir diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bunu söylerken Peygamberimiz diyor ki Ebu Musa el-Eş'ari ve şebbeke beyne esabi'ihi, parmaklarını birbirine geçirerek anlattı. Yani şöyle geçirmiş Peygamber Efendimiz demiş ki bak, müminler bir binanın tuğlaları gibidir böyle. Yani birbirine geçmiş. Tuğla. Tuğlaları işte duvar örerken birçoğumuz biliyoruzdur. Yani taş duvar örerken veya işte tuğladan duvar yaparken öyle güzel mütecanis bir şekilde güzel güzel dizilir. Bir tanesini çeksen hepsi dağılır. Veya boşluk kalır, çirkin olur, oradan hava girer, su girer vesaire. Yani Müslümanlar birbirlerine böyle bağlıdırlar diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Şimdi bizim konuyla ilgili ilişkili İmam Buhari nasıl çekmiş buradan, bu hadisi buraya niye yerleştirmiş? Yani diyor ki Müslümanlar birbirinin yardımcısıdır. Taşlar, taş duvarda taşlar birbirinin yardımcısı değil mi? Değil mi? Bir tanesini çektiğin zaman ne olur? Yıkılır gider. Evet öyle. Tuğlalar öyle. Hele mesela işte kemerler vardır. İşte şurada kemerler var. Orada bir kilit taşı var mesela. O da çok önemli bir taş. O kilit taşı olmadığı zaman kemer de yıkılır. Ama biz düz duvar olarak içimizde kilit taşı belki 100.000'de birdir. Kilit taşları. Onları geçelim. O biraz farklı, işari bir yorum olabilir ama kilit taşı da yetiştirmek lazım. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Bakın, kilit taşları toplumda muhakkak yetiştirmemiz lazım. Çok zeki insanları bulup çıkartıp bunları yetiştirmemiz lazım. Dahiler milyonda bir olur. Bakın söyleyeyim. Dahiler toplum içerisinde milyonda bir çıkar. 80 kaç milyon bizim ülkemiz? 80-85 milyon değil mi? 8,5 tane bizim dahimizin olması lazım. Dahi bu, dahi.
Yok. Bilmiyorum var mı? Varsa da biz telef ediyoruz maalesef. Zekiler ise, çok zekiler ise 100 binde bir çıkar. Bu bilimsel bir şeydir yani, onu söyleyeyim. Araştırmalarla ifade edilen, bilim adamlarının söyledikleri bir ifade bu. Şimdi <clears throat> kilit taşları ben de işte kendi jargonumuzla veya işte kendi şeyimizle ifade edeyim. Kilit taşlarımızı bulup çıkartıp yetiştirmek veya onlarla ilgilenmek lazım. Onu da bir tarafa yazın. Yazalım daha doğrusu. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözüne gelelim. Demek ki sevgili Peygamberimiz diyor ki Müslümanlar bir binanın tuğlaları gibidir. Yani birbirine geçmiş, birbirinin yardımcısı, birbirine yardım ediyor. Bir tanesini çekseniz yıkılır, gider. Hepsi birbirine yardım ediyor. Hepsi geçmiş, birbirine doğru geçmiş. Yani şöyle düşünelim değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar. Ben yanımdakilerine yardım edeceğim. Yani arkadaşlarıma, onlar kendi arkadaşlarına, tanımadıklarıma, onlar kendi arkadaşlarına, onlar kendi arkadaşlarına, onlar kendi arkadaşlarına. Böyle işte toplum bir arada sapasağlam bir şekilde bina ayakta duracak. İşte böylesine muhkem bir bina, bir kale olması lazım. Toplum, İslam toplumu ne kadar uzak geliyor değil mi bu ifade? İslam toplumu. Sözde, yani sözümüzde var, hep dilimizde söylüyoruz. İslam toplumu, İslam toplumu, İslam toplumu, İslam dünyası, İslam dünyası. Gördük, İslam dünyası var mı yok mu? Birkaç milyon <clears throat> İsrailli İslam dünyası diye bir kartonun, hani diyorlar ya kartondan kaplan üfledi, döküldük gittik. 1.8 milyar insanız, Müslümanız. Yeryüzünde yaşayan 8 milyar insanın, bakın yeryüzünde yaşayan 8 milyar insanın dörtte birisiyiz. Sözde İslam dünyası, ya dünya münya yok zaten. Müslümanlar var yani öyle darmadağınık. Darmadağınık Müslümanız. Halbuki hepimiz çok güçlüyüz. Bir araya gelsek, güçlerimizi birleştirsek, işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin söylediği Bir binanın, bir kalenin, bir burcun taşları gibi güzel bir şekilde, ama her taş, tabii ki her taş <clears throat> kilit taşı olmaz. Her taş köşe taşı olmaz. Her taş böyle düpdüzgün olmaz. Her birinin bir yeri var. Küçük bir çakıl taşının bile yeri var. Her birinin yeri var. O da o duvarın içerisinde bir yere girer. Yani ey Müslüman, hepimizin bir yeri var. Hepimize ihtiyacı var İslam'ın. Aslında yanlış söyledim. İslam'ın bize ihtiyacı yok. Bizim İslam'a ihtiyacımız var. Bizim Allah'a ihtiyacımız var. Bu nebevi ölçülerde, Kur'an'ı efendim vahyi ölçülerde yerine getirebilirsek izzet buluruz, güçlü oluruz. Güçlü oluruz. İnşallah haftaya anlatacağım ders, burada <clears throat> çok güzel bir ders geliyor. 5. Bab. Evet, 6. Bab. 6. Bab'ta çok güzel noktalara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz değiniyor. Şimdi onu oraya bırakayım ama bakın bizim Rabbimize, bizim İslam'a ihtiyacımız var. Tekrar söylüyorum. <clears throat> Her bir taşın, taş eğri büğrü olabilir, taş keskin olabilir. Köreltmeyelim onu. Taş düzgün olur. Taş efendim köşe taşı olur, kilit taşı olur. Hepsine ihtiyacımız var. Her bir Müslümana ihtiyacımız var. Hiçbir tanesini dışlayamayız, hiçbir tanesini ötekileştiremeyiz, hiçbir tanesini dışarıya atamayız. Kucaklamamız lazım. İşte son olarak ezan Muhammed'de okunuyor. İfademizi şöyle bağlayalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ifadeleri, bu cümleleri kurarken anlam dünyası çok zengin ifadeler kuruyor. Biz düz okuyoruz. Müminler bir binanın tuğlaları gibidir. Bakın neler söylemiş Peygamber Efendimiz, aslında bize ne anlatmış. Koca bir kaleyi, bir muhkem bir kaleyi tesis etmek için hepimiz birbirimize sıkı sıkıya böyle geçeceğiz. Omzumuzu ona yaslayacağız, sırtımızı ona vereceğiz, bağrımızı ona açacağız ki böylesine olalım işte. Bak böylesine olalım ki güçlü olalım, kuvvetli olalım. Dünyanın ta o bir köşesinde analar ağlamasın, kanlar dökülmesin. Herkese bizim ulaşmamız lazım. Müslümanlar olarak, Müslüman olsun, gayrimüslim olsun. Ki nitekim bizim tarihimizde vardı. Mektuplar yazarlardı, yardımlar istenirdi.
Koşarlardı, gönderirlerdi, zulme engel olurlardı. Evet, aynı izzeti, aynı itibarı, aynı gücü, aynı yükselişi inşallah bu toplum yaşayacaktır Allah'ın izniyle. Rabbim bütün Müslümanların yardımcısı olsun. Bizlere hayırlar, güzellikler, ilim, iman, ihlas, feraset, bakış açısı, gönül açıklığı, bilumum güzellikler Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as selavat.